Multiplayer ekranlarından sevgiler, selamlar arkadaşlar. Bugün oynadığımız oyunlar üzerine biraz konuşacağız. Çok fazla gündem üzerine gitmeyeceğiz. Biraz ne oynadık, ne yaptık, ne ettik ondan bahsedelim istedik. Şimdi ofiste olmadığımız için hani oturup eskisi gibi PC başında beraber oynamalık videolar çok çıkaramıyoruz. Ama bu konuşmamıza engel değil. Daha önce Tunca ile Mafya ile Crysis konuşmuştuk. Şimdi Orhun da var aramızda. Orhun, Tunca ve benim yakın zamanda oynadığımız ortak oyun var mı diye sorduk birbirimize. Ne oynadık ortak aynı oyun diye. Üçümüzün de oynadığı ve çok eğlendiğini tahmin ettiğim Hades ortak oyunlardan biri çıktı. Sadece Hades'i değil, oynadığımız diğer oyunları da konuşacağız ama Hades'le başlamak uygun olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu yılın en büyük bağımsız oyunlarından, hatta bağımsız da değil, bu yılın en iyi oyunlarından bir tanesi ortaya çıkmış. Takdir etmemek mümkün değil ki ben daha önce erken erişime çıkmıştım bu oyun. Oynamış, yarım saat oynayıp aman erken erişim oyununa kim uğraşacak şimdi deyip kenara atmıştım. Oynamayacaktım da az kalsın ama oynadım ve inanılmaz da eğlendim. Biz Orhun'la kendi kanallarımızda da bahsettik. O yüzden Tuncay'a pas atayım istiyorum. Önce Tunca, Hades hakkında neler düşünüyorsun? Bizlere anlatır mısın Hades'i?
Ya ben bu tarz böyle ölünce baştan başlamalı oyunları seven biri değilim şahsen. Denemek için oynarım hep ama sıkılırım, bir yerden sonra devam edemem. Yani bu oyuna bir şans vermek istedim çünkü bayağı övülüyordu ve hani görsel olarak da ilgimi çekmişti. İlk başta beni öyle tavladı. Oynamaya başlayınca gördüm ki hiç de beklediğim gibi değil. Ya bir kere en temel farkı öldüğün zaman hikaye ilerliyor. Yani sen hikayeyi ilerletmek için zaten ölüyorsun. Ya dolayısıyla sen diyelim ki öldün, ya tamam bugünlük bu kadar yeter deyip kapatamıyorsun. Ya ulan acaba ne diyecekler deyip bütün karakterlerle tek tek konuşuyorum mesela. Çünkü her geldiğinde yeni diyaloglar açılıyor, hikaye açılıyor ya. Ya ben merak ediyorum, kapatamıyorum oyunu.
Evet.
Öyle bir yapmışlar ki ya sen oyundan çıkamıyorsun. Sürekli oyuncuyu da böyle bu devirde oyun içinde tutmak çok kolay da bir iş değil bence. Yani en büyük artısı benim için bu oldu. Onun dışında görsel olarak hakikaten şahane. Yani renk kullanımı, ışıklandırması, grafik tarzı falan bayağı sanat tasarımı çok başarılı. Müzikleri aynı şekilde. Yani çok belki böyle MP3'e atıp dinleyecek şarkılar böyle tarz olarak öyle bir yapısı yok ama oyunu desteklemek açısından bölümleri
Var var.
<laughs>
hangisi mesela?
Şimdi spoiler vermemiş olayım ama sen galiba genelde müzikal olanları, yani bir takım karakterler geliyor, bir de şey müzikal hallerini çok sık duyuyorsun ama sözlü olanları her zaman duymayabiliyorsun.
Ha, bir karakter çıkıyor onu mu diyorsun?
Mesela sen sözlü şu noktaya kadar kaç tane şarkı duydun? Bir tane duymuş olman lazım.
Evet, sözlü bir tane duydum. O güzeldi.
Ama daha fazla var. Ve hani hakikaten
Tamam, o zaman öyle şarkılar da varmış. Bu da benim için sürpriz oldu.
tabii
Müzikleri başarılıydı. Şimdi beklentimi daha da arttırdı. Ses efektleri falan oyunlarda çok önemlidir.
çok iyi.
Bazen dikkat etmeyiz ama bu da hani bütün ses efektleriyle de tam puan verebileceğim bir oyun. Ya bunun haricinde hikayesi çok belki olağanüstü bir hikaye anlatmıyor ama anlatış şekli ve bunu oyuna yedirişi çok sürükleyici. Yani merak ediyorsun, kopamıyorsun. Aksiyon zaten çok iyi. Bir oyunda ne iyi olmalıdır diye tek tek baktığımda hemen hemen gördüğüm her şeye iyi diyebiliyorum. Oyun hakikaten benden yani dört dörtlük puan aldı kendi yapmak istedikleri açısından.
Evet, Orhun zaten aramızda oyunu 10 kere baştan sona bitiren bir arkadaş.
Kesinlikle katılıyorum. 18.
Hikayenin 18 mi oldu?
Evet, 10 diye tweet atmıştım.
Kolay gelsin. <chuckles>
Ondan sonra bir 8 kere daha bitirdim. Yani toplam 40 run'da 18 kere tamamladım oyunu. Tamamladıkça Tunca'nın da dediği gibi ilerliyor hikaye. O yüzden tamamlıyorsunuz. Ve hani şey aslında o olayı yeri gelmişken hemen kısaca söyleyeyim. Children of Morta'da da aslında tam yani oynadıkça hikayeyi ilerleten bir yapı vardı ama dengeyi çok iyi tutturamamışlardı Children of Morta'da. Yani Hades'in yaptığı şey aslında Children of Morta'nın yapmaya çalıştığı şeyin başarılı hali gibi geliyor bana bir açıdan. Hani örnek olarak karşılaştırmak gerekirse. Sebebi şuydu: Children of Morta'da şey oluyordun bir yerden sonra. Yani grind yaptığını hissediyordun. Yani tekrar tekrar oynamak durumundayım. Dur birazcık şurada gideyim, erken ölsem de olsun ilerleteyim falan diye böyle bir şey, o havaya giriyordun. Hades'te o dengeyi öyle iyi tutturmuşlar ki hakikaten zaten sürekli olarak oynamak istediğin için grind yaptığını hissetmiyorsun ve hikayenin ilerlediğini de Children of Morta'ya nazaran daha organik hissediyorsun. Hani o açıdan çok daha başarılı olmuş.
Şey peki, ben mesela Hades'te hasta olduğum şey şu oldu, onu da söylemiş olayım bu arada. Ya ben hepsinden öte hani grafikmiş, senaryoymuş, müzikmiş falan filan benim için bir numaralı şey aksiyon da oyunda. Yani aksiyon oyunda ya inanılmaz iyi olmuş.
Evet.
Çeşitlilik anlamında, tekrar tekrar oynadığında farklı yerlere gidebilmek anlamında, yani aynı silahla bile 50 farklı varyasyonla saldırı yapabiliyorsun. Her seferinde farklı bir şey çıkarabiliyorsun falan. Ya beni oyunun çeken tarafı, kancalayan tarafı bu kısmı oldu. En güçlü olduğu yeri bu. Hani o yüzden aksiyon seviyorsanız kesinlikle şans vermeniz lazım bu oyuna bence. Ya bu senenin en iyi aksiyonlarından.
Hani roguelite türü içerisinde çıtayı çok yukarıya taşımış Hades. Çok yukarıya taşıdığı noktalardan bir tanesi de çeşitliliği zaten. Hani bak düşman çeşitliliğine vesaire falan ya da boss çeşitliliğine vesaire de gitmeyeceğim.
Evet.
Çünkü bossların da farklı tipleri de çıkmaya başlıyor pekleri kullandığında.
Evet.
Yani oyunun zorluğunu arttırdığında diyeyim. Hani kapıştığın kişi aynı kişi ya da işte daha önce gördüğün bir kişi ama yaptığı hareketleri değiştirebiliyorsunuz zorluğu arttırarak falan.
Değil.
Onlara hiç girmeyeceğim. Abi oyunda 6 silah var. Bu 6 silahın da 4 tane farklı aspekti var ki her biri farklı şekilde oynamanıza hani sağlıyor. 24 etti buradan. Bu de üzerine Hephaistos'un çekici diye bir şey var. Oynarken aldığınız bir upgrade bu. Bunların da her birisi değil ama pek çoğu oynanış şeklini değiştirecek cinsten şeyler.
Bambaşka.
Bir bakıyorsun elinde yani o 6 silahla 80 farklı şekilde oynayabildiğin noktasına geliyor ve o çeşitlilik hani hızlı oynamak isteyene hızlı, işte daha işte nasıl diyeyim öyle böyle uzaktan oynamak isteyene ya da ne bileyim daha böyle taktiksel oynamak isteyene ona göre oynanış olasılığı sunan bir şey yapmışlar. O çeşitlilik zaten hani ya ben kolay kolay Hades kadar yüksek çeşitlilik sağlayan bir roguelite oyununun yakın zamanda kolay kolay gelebileceğini zannetmiyorum. Örnek alıp tabii ki yapabilirler de ya inanılmaz örneği çok aklıma gelmeyen bir şeyi başarmış Hades orada.
Evet, ciddi bir şekilde emek var yani içerisinde.
O zaman başka bir oyuna daha geçelim Hades'ten çıkıp. Bu zamanlarda benim oynarken çok keyif aldım. Bu sefer bir erken erişim oyun. Baldur's Gate 3. Bayağıdır beklediğim bir oyundu. Erken erişimde oynasam mı oynamasam mı diye şüphede olduğum bir oyundu. Ama oyunun fiyatı pahalanır diye ilerleyen günlerde satın aldım. Oyunun fiyatı bu arada pahalanmayacağı açıklandı. Yani yurt dışında pahalı olmayacak dediler. Yani erken erişim fiyatı neyse full sürümde olacak dediler.
Ya
Ama Türkiye'de <laughs> pahalanabilir diye ben erkenden aldım.
bu zaten pahalanmış hali aslında ya. Normalde biraz daha böyle Divinity ayarında satılması bekleniyordu. Sonradan yükseldi diye hatırlıyorum.
Baldur's Gate yurt dışı fiyatını diyorsun değil mi? TR fiyatını demiyorsun.
Evet.
Her şey
TL'ye de etkisi değişiyor tabii de.
son koydukları fiyat neyse o fiyat full oyun çıktığında da öyle olacakmış diye bir muhabbet okudum ben. Ama TR'de değişir her şey diye. Ben alayım dedim. 250 liraydı fiyat açıkçası. Ama full sürümünü düşününce şimdi full sürüm 80-100 saat bir oynanış vaat ediyor. O yüzden de dedim hani her türlü değer alırım diye aldım. Oynadım, 20 saate yakın oynadım ama bıraktım şimdilik. Çünkü keşfetsem keşfederim, gitsem giderim, oynayacak daha çok şey var ama bazı bug'lar var oyunda. Oynadıkça yeni yeni bug'larla karşılaşıyorsun. Hani onları da aşacak yöntemler var o bug'ları falan ama dedim hani artık biraz unutayım oyunu da bittikten sonra artık bir sene mi kalır, ne zaman çıkar bilmiyorum full sürümü. Full sürüme bakayım, biraz unutturayım diye kenara koydum ama inanılmaz keyifli bir 20 saat geçirdim. Acayip eğlendim yani. Hani bu kadar saracağını düşünmemiştim ki ben Divinity Original Sin'lere çok sardıramamış bir insanım. Ama Baldur's Gate 3'e muhteşem sardırdım. Bu tarz oyunlarda olmayan teknik detaylara sahip olması çok hoşuma gitti. Yani sinematiklerle süslemişler oyunları. Bayağı yüksek prodüksiyonlu bir AAA oyun oynuyormuşçasına her sahneden her şeyden bir sinematik kasmışlar, mimik kasmışlar, motion capture yapmışlar. Yani bu oyunu zaten iyi yapan şeyler bunlar değil. Yani oyunun özü zaten temeli iyi ama bunları da yapmışlar. O çok şaşırtmıştı beni gördüğümde. Her yönüyle hakkını vermişler. Bundan sonra full sürümün olabildiğince bugs'ız çıkması en büyük temennim olacak yani.
Seslendirme sanatçıları da bayağı iyi iş çıkartmış gibi duymuştum ben de.
Tabii tabii çok iyi abi teknik olarak.
Her karakterin ayrı sinematiği rolü var yani sadece seslendirilmiş olması dışında.
Ya bu tarz, neden bunu överek başlamamın sebebini de söyleyeyim. Bu tarz oyunlarda bunlar çok kafa yorulan detaylar olmaz genelde. Hep tekst tabanlıdır. Bu tarz duygular, düşünceler hep Divinity'de de öyleydi çünkü. Yazı olarak okursunuz siz. Ya bunda da yazı kısmı var, bir anlatıcı var, anlatıyor neler olduğunu ama hani bunu fiziksel olarak da görebiliyor olmak inanılmaz hissettirir çünkü çok fazla varyasyon olan bir oyun. Yani Baldur's Gate 3'ün olayı zaten o. Hani senaryoya etki ettiğin şeyler, senaryoda yaptığın seçimler, her seçimin bambaşka bir kapı çıkartması, içerisinde barındırdığı çeşitlilik. Ben seyrettim mesela birkaç kişinin walkthrough'sunu. Hepsi benden bambaşka şekilde, ya benzer aksiyonlarda bile bambaşka şekillerde işler yapmışlar. Ortaya da bambaşka bir seyirlik çıkmış. Bu çeşitlilik içerisinde barındırdığı oynaması çok eğlenceli hale getiriyor.
Ya böyle oyunlarda ben en çok şeye üzülüyorum.
Yani
Bir şeyleri ıskalayacağım diye. Çünkü her şeyi göresim geliyor.
değil mi?
Ya sağ olsun oyunlarda hata olduğu için bazı şeyleri keşfedebildim. Ya bir yerde gitti save'im. Biraz daha başa dönmek zorunda kaldım. Başa dönmüşken de farklı bir yere gideyim dedim. Daha oyunun başında bir tane beyinle falan konuştuğumuz, onu yanına aldığımız bir yer varmış. Hiç görmemiştim.
Mesela o hata sayesinde onu bulmuş oldum. Ya bunun gibi farklı şeyler de keşfetmemi sağladı hatalar aslında.
Ben mesela o beyni öldürmüştüm.
Ha, ben öldürmedim.
<laughs> Hani <laughs> bilmiyorum.
O bayağı iyi. Çatır çutur dalıyordu.
Yani orada ben şöyle bir interaction'ım olmadı. Ne yaptığını bile bilmiyorum onu yani. Direkt ezdim, patlattım yani beyni. Ya bu tarz oyunlarda şöyle bir şey var. O benim böyle can sıkıyor. Şimdi oynamak istediğim adam mı olmalıyım? Yani ben kendi oyunda bir mizacım vardır ve o mizacını vurursun. Ya da şey vardır. Ulan hani acaba ne çıkar? Dur şunu da alayım, dur bunu da alayım dedirten oyunlar vardır yani. Bu onu dedirtiyor. Çünkü ben normalde diyelim ki bu oyunda psikopat oynayacağım. Herkesi öldüre öldüre gideceğim. Ama şimdi bazı karakterler var. Öldürsen hikayesi açılmayacak biliyorsun. Öldüresin gelmiyor falan ya. Bu oyun onu çok tetikliyor. O yüzden o ikilemde bırakması da insanın hoşuna gidiyor ya. Benim hoşuma gitti yani.
Ben psikopat gibi oynuyorum. Aklıma ne eserse onu yapıyorum. Hiç böyle bir adaleti kovalayayım ya da tamamen kötü olayım diye değil. O an ne gelirse ona göre seçiyorum.
Peki Orhun, sende var mı? Baldur's Gate sen oynamadın biliyorum. Başka var mı bize paslayacağım bir şey?
Ya ben aslında bu geçtiğimiz hafta şeyi denedim ya. Steam Sonbahar Oyun Festivali vardı. O oyun festivalinden evet birkaç oyun denedim.
Ha, gene var.
Hani denediğim oyunları hızlıca notlarıma bakarak ya da notlarıma bakma gerek yok ya. 5 tane oyunu adam akıllı deneyebildim. Bir tanesi işte Xuan Yuan Sword 7, bir tanesi Fist diye bir oyun. İkisinin üzerinde duracağım. Diğer üçünün de ismini vereyim. Biri Eldest Souls diye bir oyun. Souls-like izometrik bir oyun, güzel bir oyun. Fights in Tight Spaces kart oyunu mekanikleriyle bir dövüş oyunu yapmışlar. O da fena değil. Bir de Partisans 1941 Commandos'un modernleştirilmiş hali gibi.
Gördüm onu.
Evet. Bu saydığım 5 oyunda güzel oyunlar. Ekstra bakmak isterseniz bakabilirsiniz ama ben aslında şey konusunu bir tekrar burada dile getirmek istiyorum. Sen bir oyundan da bahsetmiştin ya, Black Myth Wukong diye.
Evet.
Hatırlıyor musun?
Evet.
Çin yapımı bir oyun.
Black Myth Wukong. Aha.
Şimdi onun üzerine ben de burada ilk iki saydığım oyun, onlar da Çin yapımı.
Evet.
Fist yani Forged in Shadow Torch ile Xuan Yuan Sword 7. Şimdi Xuan Yuan
Bakıyorum gameplay'lerine, merak ettim.
ya şey AAA gibi değiller. Aslında Fist bayağı da güzel gözüküyor ve hani şey Çin tarafından hakikaten böyle güzel prodüksiyonlu gözüken iki oyun hani şey geldi bana, şaşırtıcı geldi. Oynayınca da bayağı başarılı buldum. Bu arada özellikle Fist hani iki boyutlu platform ama combo dövüşlere odaklanan bir oyun. Karakterimiz de böyle tavşanımsı, yani daha doğrusu insanlaşmış bir tavşan. Öyle bir evrende geçiyor. Yani hayvanların birazcık daha humanoid olduğu, daha insanımsı olduğu bir evrende geçiyor falan. Görselleri çok hoşuma giderek bakmıştım. Oynadığım zaman da dövüş açısından bayağı güzel bir combo tarafını da buldum. Demosunu oynadım tabii ben. Demosunda hikayeyle alakalı çok bir şey vermiyorlardı ama bir hikayesi de olacak ve 2021'de çıkacak. O benim ilgimi çekti bayağı. Keyifle oynadım. Hani
Evet, ben de severim.
güzel bir oyun keşfettiğimi hissettim. Şu an Yuan Sword'da ya aksiyon RPG oyunu. Hani bir kardeşlik hikayesi anlattığı için ve o hikayeyi anlatırken güzel sinematiklerden, ara sahnelerden vesaire güzelce yararlandığı için ilgimi çekti. Dövüş olarak ya şimdi tabii Witcher 3'leri ya da işte ne bileyim Shadow of Mordor'ları ya da işte Assassin's Creed Odyssey'leri falan oynamış insanlara hani bir tık kütük gelebilir ama fena değil yani.
Oğlum çok affedersin. Şu an Yuan Sword bir dizi lan.
Şu an zaten ben de ilk kez öğrendim tabii ki. Bu oyunla beraber duydum bu ismi. Şu an Yuan zaten bir şeymiş. Sarı İmparator diye geçen bir Çin İmparatoruymuş. Bayağı büyük ataları diye geçen hani önemli bir zatmış. Tarih olarak da bayağı eskide geçiyor zaten. Ve şey hani o bir seri hani yurt dışında ilk kez, yani ben ilk kez duydum en azından ama Çin tarafında bayağı bilinen bir şeymiş yani.
Ya böyle Kara Murat falan gibi bir şey aşağı yukarı o zaman.
Belki de ya tam o mudur bilemiyorum ama öyle efsanevi anlatılan bir karakter vesaire. Garip geldi. Hoşuma da gitti. Şans verince şey de oldu. Dolayısıyla oradan bağlayacaktım. Wukong falan dedim ya, ulan Çin tarafından çok acayip işler duyacağız önümüzdeki yıllarda.
Ya zaten şöyle bir şey var abi, bak bunu gördüm ya şu an Yuan Sword'u. Şimdi hemen bir altını çizeyim. Çin'de deli bir şey var abi. Bu fantezi erasında geçen, artık bunların bu erası ne oluyor bilmiyorum. Bu dönemi. Bu tarz dönemlerde geçen çok fazla oyun yapıyor bağımsız yapımcılar. Yani belli ki Çin'de bu tarz işlere bir tutku var. Çıkmış oyunlar da çok fazla var bu arada. Guijan vardı mesela, o da meşhur bir marka. Guijin Media'da öyle bir şey. Çin'de meşhur bir marka. Batı'da pek bilinen bir marka falan değilmiş. Ben de oynamıştım mesela onu. İşte başka Black Sword mu öyle bir oyun oynamıştım. Hatırlamıyorum adını yakın zamanda ama çok fazla böyle oyun var Çin tarafından gelen. Souls benzeri olanlar var, Witcher benzeri olan ama hep şey dönem olarak hep böyle dönemlerde geçiyor oyunlar. Yani Çin'de bağımsız yapımcıların böyle bir takıntısı var bu tarz şeyleri yapmakla alakalı. Ve çoğu bunların hakikaten çoğu bağımsız. Bağımsız olmasına rağmen AAA kafasını kovalıyorlar. Hani böyle Witcher 2 gibi bir standart yakalamaya çalışıyorlar.
Evet.
Kaç tanesi yakalar bilmiyorum ama birkaç tanesi yakalasa bile bayağı büyük olay olur. Ben de Orhun'un seninle aynı fikirdeyim. Yani Çin pazarı yükselecek. Yani önümüzdeki 3-4 yıl içerisinde çok çok daha duyacağız, konuşacağız. Bu Black Myth zaten bayağı ses getirmişti Batı'da.
Evet.
Böyle oyunlar çıkacaktır fazla fazla.
Ya
Ya bu arada iyi de üretiyorlar bayağı. Yani hep böyle Çin malı mevzusu vardır ya, hani aynı markanın aynı özelliğinde Çinliler daha hızlı, aynı kalitede yapar.
evet.
Oyunlarda da onu görmeye başladık bence Batı'ya gelen bu oyunlarla. Yani
Ya
Ya.
Batı'daki güzel örneklerin en iyi yanlarını alıp kendilerince gayet seri bir şekilde bu oyunları üretebiliyor gözüküyorlar.
<laughs>
Çin'in ekonomik olarak büyümesi işte mallarını her yere satıyor olması falan hep konuşulan ve işte hakim olmaya başladığı falan diye konuşulan bir mevzuydu ama şimdi oyun dünyasında oyunlarını da ihraç etmeye başlaması ve kültür olarak da dünyada daha adını duyurabiliyor olması hep gördüğümüz mesela şey Wukong'da aslında Monkey King denen o efsane üzerinden kendi yani o kültürü de artık ihraç etmeye başladılar.
Evet.
Ulan oyun dünyasında da bu iş böyle bir hani uzadı ve hakikaten sadece ürününü değil aynı zamanda kültürü de ihraç etmeye başladığı için ki dediğim gibi şu an Yuan Sword'da da vardı, kendi tarihleriyle alakalı bir şey vardı. Oradan beslenen bir muhabbet vardı. Fist daha fantastik bu arada. Hani dediğim gibi çok şey değil ama yani sonuç itibariyle bunları da ihraç etmeye başlamaları hakikaten ulan o hegemonya bu tarafa da mı genişliyor Çin tarafındaki diye düşünüyorsun.
Evet. Abi zaten Yani
Ya zaten Monkey King falan aslında birçok projede de yine gördüğümüz şeyler de gerisi yoktu.
Var var. Tabii canım.
ben bir yandan bu arada Yuan Sword'un videosunu seyrediyorum da o yüzden böyle kafam bu tarafta. Zaten şöyle bir şey var. Black Myth'i yapan aslında baktığın zaman oyun dünyasının en çok para kazanan şirketi Çin şirketi Tencent.
Tencent.
Yani Tencent aslında baktığın zaman Çin'in bir şirketi oyun dünyasının tepesinde şu anda.
Abi.
Ama Tencent üretim açısından çok batıya endeksli üretimler, yani gözle görülür Çin etkisi yapan bir şey değil.
Evet.
Yani neden? Epic üzerinden işini yapıyor. Epic'in de mesela adam sahibi.
Aynen.
Riot'un da Epic'in hani hissedar ortağı diyelim. Riot'un mesela komple sahibi falan. Yani sen bilmiyorsun bunları. Çünkü adam gidip de League of Legends'a Çinli karakterler eklemiyor. Hani bir anda biz geldik hadi Çinli olsun her yer diye. Ama teknik olarak aslında Çin şu anda bir şirketiyle oyun dünyasının tepesinde. Zaten Black Myth de şöyle abi, Tencent'ten ayrılan insanların kurduğu bir şirketin yaptığı bir hani oyun. Aslında finansal olarak güçlü durumda olan firmaları var. Tencent'ten kopup da güçlenen firmaları falan var. O yüzden de diyoruz zaten 3-4 yıl sonra Çin'in oyun endüstrisine olan ağırlığını sadece yönetim kurulu olarak değil, üretim olarak da görmeye başlayacağız. Bakalım neler getirecek bize. Peki oyunlarımız böyleydi. Bir de şeyi konuşalım istiyorum çok kısa. Kasım'da oynamayı arzuladığınız bir oyun var mı? Kasım'da çünkü deli dehşettir.
Cyberpunk.
<laughs> Hayır, Cyberpunk hileli cevap. Onu saymayacak. Onu söyleyecektim. <laughs> Çünkü Tunca sen de mi Cyberpunk diyecektin bu arada?
Yani ne diyeceğim ki başka?
<laughs> İşte yani üçümüzün de Cyberpunk olduğu aşikar zaten.
<chuckles> Çok net değil mi?
O kenara koyduk abi. Cyberpunk net üçümüzün de en çok arzuladığı oyun. Bunun dışında var mı şunu oynamak istediğim dediğiniz bir şey?
Ya ben galiba Call of Duty'den birazcık şeyim ya. Valhalla desem mi diye düşündüm ama Valhalla'yı zaten denedik ya. Yani ben oynasam da olur, oynamasam da olur kafasında bakıyorum artık hani biraz ona.
Ha.
O yüzden Call of Duty Black Ops özellikle Trabzon'da ne oluyor arkadaş? Bunu merak ediyorum yani.
<laughs> Değil mi? Trabzon'da olan olayları çözmek için. Tunca sen?
Yakuza Kasım'da mı gelecekti son versiyonu?
Olabilir.
Eğer gelecekse onu da merak ediyorum.
Sen bak istersen. Okey.
Bir yandan bakıyorum da.
Valla ben hani gittim geldim ama ben büyük ihtimalle her ne kadar şikayet ettiğim şeyler olsa da bu dün Assassin's Creed Valhalla'dan yeni videolar geldi. Çünkü gene bir seans açtılar. Biz nasıl 3 saat oynamıştık? Yine farklı gruplara oyunu 3-5 saat oynattıkları bir seans düzenlemiş Ubisoft. Bu seansın ardından da bazı yeni videolar geldi. Bu gelen videolarda da birkaç detay hoşuma gitti. Grafikleri gelişmiş gözüküyor. İnsanlar da onun üzerine yoğunlaşmışlar. Görsel olarak iyileşmiş oyun diye. Özellikle karakter modellemelerinde falan bayağı bir gelişim söz konusu. Ve karakteri bir ufak video vardı. Karakteri böyle şey yaptı. Kostümüze ettiği dövmeleriyle, saç şekilleriyle, işte surat sakalla falan. Ben Viking temasını çok seven bir insan olarak acayip hoşuma gitti o kostümizasyon imkanları falan. Bir yükseldim oyuna, yalan yok yani. Hani o Viking topraklarını keşfetme olayına yükseldim. Benim Assassin's Creed'lerde tek sevmediğim şey bu bence şeyde de Mısır'da geçen oyunda da öyleydi. Antik Yunan'da geçen oyunda da öyleydi. O keşif hissini alamıyorum ben Assassin's Creed'lerden. Çok hızlı bir temposu var. Çok fazla Oyunu dikkat dağıtan unsuru var. Şuradan görev, buradan görev, buradan bilmem ne falan filan. O haritanın ağırlığını, keşif duygusunu falan alamıyorum. O hakikaten keşfediyormuşum, organik bir şeyler oluyormuş hissini veremiyor bana bu tarz oyunlar. Umarım Valhalla'da onu kırarlar ya. Yani mesela RDR2'de, Baldur's Gate'de aldığım o keşfediyorum hissi. Belki Assassin's Creed Valhalla kadar yoğun görevler yok içerisinde ama Valhalla'da demeyeyim, Odyssey Origins'te bana geçmemişti. Umarım Valhalla'da o duyguya girerim. Ben herhalde Cyberpunk'tan sonra en çok oynamak istediğim oyun Valhalla şu anda. Yakın zamanda da erişeceğiz diye umut ediyorum. Sen Tunca baktın mı?
Ama Yakuza varmış Kasım'da, evet. Yakuza'yı söyleyebilirim. Onun dışındakiler üzücü ya. Yani Demon's Souls gözüküyor ama PlayStation 5.
<laughs> Evet.
Yani imkan olursa tabii ki onu da çok isterim oynamayı. Onun haricinde ben de Valhalla'ya, Watch Dogs'a falan doydum açıkçası. Biz daha önce deneyimledik ya, oynadığımız kısım beni doyurdu nedense. Yani oyunlara karşı bir iştahım kalmadı bu iki oyuna karşı. Yani çıktıktan sonra tekrar bir geri dönme ihtiyacı duyarsam onları başlayıp oynarım ama pek bir hevesim yok o oyunlara karşı.
Evet.
Watch Dogs için benim de yok ama belli de olmaz. Oynayınca belki gaza gelirim.
Onun dışında
Ya bunlar net oynanır da heyecanlanmıyor insan.
Miles Morales'i deneyimlemek isterim.
Yani ben Valhalla'ya heyecanlandım.
Fazla da bir şey yok onun dışında ya.
Oğlum hepsini saydın zaten lan. <laughs>
Aynen, başka da bir şey kalmamış yani.
Miles Morales PlayStation 4'e de mi geliyor?
Evet. Aha.
Evet.
Hmm. E, ben mi yanlış hatırladım ya? Sanki exclusive gibi duyurmamışlar mıydı onu? Ben yanlış anlamışımdır, olabilir.
En başta öyle gibiydi ama sonra PlayStation'a gelecek dediler.
Ha.
Demon's Souls için de şimdi benzer şeyler konuşuluyor.
Abi ha, değil mi?
Bakalım.
Mantık olarak o zaman niye Demon's Souls'da olmasın ki?
Ya Demon's Souls büyük ihtimal olacak zaten.
Yani Demon's...
Sızıntıları çıktı da Miles Morales gibi net değil yani. Bunu kimse açıklamadı daha.
Evet yani bakalım. Hani
Bak şimdi. Aslında bak ya böyle haberler çıkmaya başladı. Çok pardon. Hani sanki PlayStation'a ya Sony'ye laf ediyormuşum gibi olacak ama etmiyorum. Aksine sevindim. PlayStation 4'e gelmesini yani şimdi exclusive'miş gibi yapıp exclusive olmamaları biraz sıkıntı gibi durabilir ama abi gelsin PlayStation 4'e de alamayacağız çünkü PlayStation 5'i ya. Hani duyurulursa güzel olur yani.
zaten dün biz de onu konuştuk canım. Yani hani evet böyle olmaması ya böyle olması bizim için daha iyi ama Sony'nin iletişim açısından hatalı dedik yani.
Ha.
Çünkü bir şey PlayStation 5'e çıkacaksa aynı anda da PlayStation 4'e çıkacaksa bunu Miles Morales'te olduğu gibi söylemen lazım.
Evet.
3 ay sonra PlayStation 4'e çıkacaksa bile söylemesi lazım bence.
Evet.
Yani bir sene sonra olacaksa da bence söylemesi lazım. Demesi lazım ki bir sene boyunca PlayStation Exclusive, bir sene sonra PlayStation 4'e de çıkacak.
Evet, güzel olur.
Yani bunların şeffaflığı ne kadar artarsa o kadar iyi. Microsoft mesela şeffaflaşma yolunda ilerliyor son birkaç zamandır oyun sektöründe. Hani üretim olarak daha ortaya bir şey koymamasına rağmen sırf bu şeffaflık, oyuncu dostu politika imajı Microsoft'ta bir artı kattı oyuncu gözünde son zamanlarda. Sony zaten oyuncu gözünde çok sevilen bir firma çıkarttığı oyunlar neticesinde. İletişimde basit hatalar yaparak onu bozmaması lazım. Tabii biz dünyadan bahsediyoruz. Türkiye'de yani sevgi, saygı olayı nasıl bilmiyorum hangi firmaya karşı. Çünkü herkes fiyatlara karşı genel bir nefret duyduğu için her anlamda böyle bir tepki koymaya yer arıyoruz doğal olarak. Neyse bakalım konsollar çıkacak. Gümrük vergimizde, ÖTV'mizde, KDV'mizde, Euro, dolar kurumuzda. Artık PlayStation fiyatı da hala açıklanmadı bu arada. O da belli değil.
Değil mi?
Açıklamadılar PlayStation 5'in fiyatını.
Doğru.
Ha.
Herhâlde satılmayacak, değil mi?
Sanki
<laughs> Belki de satmayacak.
Onu düşünüyorlar, acaba girsek mi girmesek mi?
ben çok içselleştirmişim. Aynı olacak falan diye bakıyordum. Hep doğru.
Ben de ama açıklamadılar aslında.
Duyurulmadı ama yani. Evet.
Açıklamadılar yani. Bilmiyorum, belki pazarlık yapıyordur. Gümrük vergisi için pazarlık yapıyorlardır. Şunu ne olur %20'ye düşürelim falan diye. Bakalım. Bir de adamlar <laughs> diyorlar ki <laughs> hiç sokmuyorlarmış şimdi PlayStation 5'i Türkiye'ye. O daha büyük bomba.
Oha, değil mi?
Hala PlayStation 4 üzerinden yürüyormuş Türkiye'deki şey falan.
Yok canım, olmaz öyle şey.
Bence de olmaz canım öyle şey. Neyse şimdilik bizden bu kadar diyeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.